Değerli dostlar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selam ve rahmeti, bereket ve mağfireti üzerinize olsun. Aziz dostlar, bugün sizlerle başarılı olmak üzerine konuşacağız. Malum hepimiz bir işlerle meşgulüz. Herkes hayatta başarılı olmanın gayretinde ve çabasındadır. Bu noktada herkes hangi işi yapıyorsa yapsın mutlaka bir emek sarf etmenin çabasındadır. Ama bazen insan yaptıklarında başarılı olamayabiliyor. Bugün yapılması gereken dört maddeyi, yerine getirilmesi gereken dört maddeyi sizlerle paylaşmış olacağım. Değerli kardeşler, insan hayatta başarılı olmak istiyorsa evvela yapması gereken husus şu: yaptığı işe inanması lazım. Yaptığı işte başarılı olacağına inanması lazım. Hayatın içine baktığımızda, hayatta başarılı olan insanlara baktığımızda o insanlar neler yapmışlardır? Evvela yapacakları işlerde başarılı olacaklarına inanmışlardır. Sonra yapmayı denemişlerdir. Ama başarısız insanların hayatlarına baktığımızda ise şu hakikati görürüz. O insanlar önce yapmışlar, sonra inanmayı denemişler. Burada bir çelişki vardır. Dolayısıyla değerli kardeşler, evvela insan oğlu hangi işi yaparsa yapsın mutlak surette o işte başarılı olacağına inanması gerekmekte. Diğer ikinci maddemiz de hedeftir değerli kardeşler. Hedef insanın hayatında olmazsa olmaz bir yerde durması lazım. Zira başarılı olmak isteyen insanlar mutlaka hedef belirlemişlerdir. Bu hedefler nasıl olabilir? Bu hedefler kısa, orta ve uzun vadeli hedefler olabilir. İnsan bu hedefleri belirlerken hayatında bir planlama da yapması lazım. Bu planlama da günlük, haftalık, yıllık, gerekirse daha uzun vadede de planlar yapabilir. Bu insanın kendisinin yapacağı işlere bağlıdır. Değerli kardeşler, diğer bir maddemiz de zaman kavramıdır. Başarılı olmak isteyen insanlar zamanlarını çok güzel bir şekilde kullanmışlardır. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi de zamanın en güzel şekilde değerlendirilmesi ve kullanılmasıydı ya. Hani meşguliyet gelmeden evvel boş zamanın kıymetini bilmeniz lazım diye bize tavsiyede bulunan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o tavsiyesine kulak asmamız gerektiği hakikati bizim gözlerimizin önündeydi ya. İşte bunun için biz de hayatımızda zamanı en güzel şekilde değerlendirmemiz gerekiyor.
Bir düşünelim, Allahu Teala bize bir günde yirmi dört saat vermiştir değerli arkadaşlar. Bu yirmi dört saat kaç saniye tekabül ediyor biliyor musunuz? Bu yirmi dört saat seksen altı bin dört yüz saniye tekabül ediyor. Dolayısıyla bu kadar zamanımız var bir günde. Bize düşen o zamanı en güzel şekilde, en verimli bir biçimde kullanmaktır. Diğer bir maddemiz de değerli arkadaşlar, bahanelerden uzak durmaktır. Hayatta başarılı olmak isteyen insanların hayatında bahane yer olmamıştır. Bahane üretmemişlerdir. Aziz İslam için de bu aynı şekilde geçerlidir. Davetçi insanların hayatına baktığımızda bu hakikati görürüz. Onlar hangi engellerle, hangi sıkıntılarla, hangi musibetlerle de karşılaşmışsalar bahane hayatlarında olmamıştır. Onu aşmanın gayretinde olmuşlardır. Bugün bizler de hangi işi yapıyorsak yapalım mutlaka o işte başarılı olmanın gayretinde olmak adına hayatımızda bahaneyi çıkarmamız lazım. Bakın şu örneği de sizlerle paylaşmış olayım. Büyük dava adamlarının hayatlarının hiçbir deminde bahane yer olmamıştır. Zira bahanenin var olduğu yerde başarı yok olmaya mahkumdur. Ne güzel bir söz, ne güzel bir örnek değil mi? Evet. Dolayısıyla değerli kardeşler, bizim için de şu dört madde çok ehemmiyetlidir. Bir, inanmak. İki, hedef belirlemek. Üç, zamanı iyi değerlendirmek ve dört, bahanelerden uzak durmak. Bunları yaptığımız takdirde Allahu Teala bize başarıyı verecektir. Allah bu konuda hepimizin yar ve yardımcısı olsun.